Merhaba, merhaba.
Alanında uzman e, influencerlarımız burada bizimle olacaklar.
Bu tam Duygu'nun yapacağı bir iş ya da şunu dedirtmemek mesela. Hani Duygu bunu yapmazken ne yapmış bu, ne dedirtmemek aslında.
Biraz da yanımdakileri darlayarak bir sürü böyle karakter aslında çıkarttım.
Para kazanma anlamında direkt olarak içeriklerinden para kazanabilecekleri tek platform burası.
Çarpıcı, akılda kalıcı, markanın vermek istediği mesaja uygun ve duygusal bağı kuvvetlendiren örneklerden bir tanesi.
Şu anda on iki milyonun üzerinde bu yeni uygulamanın download edildiğini gördük.
Bütün markaların birleştiği şekilde bakarsak.
Ambalaj tasarımımızı da gösterelim hemen size. Bunu ambalajın üstüne koyduk. Kocaman da dikkat çekmek için kuru yazdık, yenilebilir enerji kaynağı.
Aklına gelmeyen, bunun videosunun çekilmesi aklına gelmeyen ya da dile getirilmediği şeylerin videosunu çekmeyi ben seviyorum.
Bir influencer ajansı ne yapar? Müşteriye nasıl cevap verir? Nasıl konuşur?
Müşteri memnuniyeti en çok ölçülen ve en çok bu başarı konusunda etken olan madde diyebilirim.
Bu tarafta da elektrikli araç şarj istasyonu tarafında dünya lideri.
Biz e, influencer marketing know-how'ı olan bir prodüksiyon şirketiyiz.
Hayat hiçbir zaman beklediğiniz gibi gitmiyor.
Biraz heyecanlıyım, değişik. Ee, biraz gerildim, biraz rahatlamamız lazım.
Bir influencer menajerinin e, sorumlulukları genel anlamda nelerdir? Ne yapar influencer menajeri?
Şimdi öncelikle influencer'ı en yalın haliyle nasıl tanımlıyoruz? Aslında etki gücüne sahip kişi.
Aslında çalıştığın markaları seçmek de kendi markanı oluşturma yolunda çok önemli adımlardan bir tanesi.
E, adını Anne A I koyduk. Soru da Anneler Günü'nde ne hediye almak istersin?
İtibarlı ve güvenli markalar oluşturmak için size ne gibi sorumluluklar düşüyor? Ben bunu bir sormak istiyorum.
İstanbul Marketing Awards'un bu yılda sonuna geldik.